Bu videoda Netflix filmi olan The Platform'un Roblox'taki versiyonunu oynadık. Tam 13 kişi toplandık ve VIP servere girip VS attık. Siz de bu videoya katılmak için aşağıda Discord sunucumuz var. Oradan katılabilirsiniz. İyi seyirler. Şimdi herkes bulunduğu katın oda numarası Discord'da bulunuyor. 1'den 12'ye kadar bütün odaları sıraladım Discord'da. Herkes bulunduğu katın sesine girsin, oradakiyle ister takım olsun ister onu öldürsün. Tepeden gelen platforma binip aşağıdakileri öldürebilirsiniz. Oyun içinde kural yok. Eğer başka biriyle takım oluyorsanız boş bir tane katın odasına girebilirsiniz. Tamam, başlıyoruz, hadi bakalım. Hadi bakalım. İnşallah kalbi yoklayın takımdayımdır ya.
Ben o hangi odaya?
Sol üstteki chatte yazar.
Abi
Chat'i açın. Hangi odada olduğunuz yazar katta. Ya da odada duvara bakın. Takım 3-3, kat 3'teyim. Kat 3 kim geldi? Lan İbo. Ula İbo. Sesimi duyan var mı? Voice chatler. Elini yıka, elini. Akıl sağlığını koru. Geldin mi İbo? Elini yıka, akıl sağlığını koru. Kalbi yok. Oyun yukarıda mısın? Uyu.
Efendim.
Uyu uyu, akıl sağlığını koru. Oyunda akıl sağlığı var. Giderse deliriyorsun. Uyuyarak elini yıkayarak onu toplayabiliyorsun. Biz 3. kattayız. Gelen yemeklerin hepsini yiyelim. Aşağıdakiler açlıktan ölsün, tamam mı? Ha, geldi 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 geldi.
Ben
Çabuk çabuk ye ye yemek ye. Oğlum Allah Allah, çık çık yukarı çık yukarı çık. İbo İbo ölme. Aa lan kalbi yok, aşağı iniyor. Lan oğlum dövmeyin lan birbirinizi. Biz uyuyalım, elimizi yıkayalım, yemek yedik, ondan sonra hemen şey yap. Geri uyu, akıl sağlığın gitmesin bu. Bir kere daha yıkayayım. Etkinlik başlıyor. Etkinlik başladığı zaman özel güçler geliyor herkese. Rastgele birine kılıç falan verebiliyor. Biraz uyuyayım, akıl sağlığı fullensin. Kevin Famine. Famine ne? Ne oluyor? Açlık başladı. Eyvah. Şu şeyde durma. Platforma sakın yakın durma. Hıp hızlı geri yukarı çıkacak. Yukarı çıktığı zaman eğer çarparsa ölürsün. Birazdan yukarı gelecek şey platform. Bir dahakine aşağı inelim. Eyvah. Oda 3 yanıyor. Yanıyor. Buradan kurtulmamız lazım. Öleceğiz. Kurtulamazsak öleceğiz. Elimi yıkasam geçer mi acaba? Bu odadan kurtulmamız lazım. Öleceğiz. Öleceğiz.
aşağıya.
Öleceğiz. Aşağı, aşağı gidemiyoruz mu? Ne yapacağız? Öldük.
Ben aşağıya gidiyorum.
Öldük biz. Yapacak hiçbir şeyimiz yok. Hayır, hayır, hayır. Allah, aşağı atla. Belki yaşarsın. Alt kat atla. Lan, lan. Aa, ölmedim. Tam bir canda hayatta kalabiliyormuşuz. Keşke atlamasaydım. Ben takım arkadaşı buluyorum. Ya takım. Memo takım olalım Memo. Memo takım olalım. Meso, Memo. Lütfen bana da biraz yemek bırakın. Bana da yemek bırakın. La oğlum hepsini yemeyin la. Üçüncü kattayım. Niye hepsini yediniz? Ayıp lan, ayıp ayıp. Hepsi yenir mi lan? Ha, birbirinizi kesin lan oradan.
Ne bakıyorsun lan?
Kalbi yok, kalbi yok. Lütfen takım olalım. Öldürme lütfen.
Merhaba.
Yukarıdakileri bütün yemekleri yiyorlar.
Oğlum yemek yok.
Bütün yemekleri yediler üst kattakiler. Halat atıp yukarı çıkmaya çalıştım. Beni dövecekler.
Ya o zaman oğlum bak.
Gerin. Aha bıçağım var. Alt kata inelim. Herkesi öldürelim. Bıçağım var. Yapabilir miyiz? Duralım mı? Bekleyelim mi?
Gel lan. Gel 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 beyler gelin.
Tamam, bıçağım var.
Dalın lan.
Dur dur, Zeno da bizden. Zeno da bizden. Zeno takım alalım. Yusuf.
Tamam tamam vurmuyorum.
Vurma vurma.
Vurmuyorum.
Yusuf'a da vurma.
Gelin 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 gidelim.
Elle akıl sal. Allah.
<laughs> Kerim ne yapıyorsun Kerim?
Vurma lan.
Lan ne bu?
Alt kata giden 4 kişi herkesi öldürelim. Alt kata, alt kata. Alt kata gel, alt kata.
Gel gel gel.
Direkt dalın, direkt dalın. Kimse hayatta koymayın. Bir kere yıkayayım geliyorum. Tamam. 3 kişimiz.
Sese gel, sese gel. Diğer çocuğu bekle.
Bende bıçak var ama canım çok az. Hadi bakayım. Neredeyiz? Yaşayan var mı? Yaşayan yok. Bir kere daha el yıkayın.
Bir şey vardı biliyorsun.
Herkes aşağı atlıyor. Odalar yanıyor sırayla. Platformda kalmak daha mantıklı. Eğer en alt kattaysak mecburen odaya girmek zorundayız. Yoksa ölürüz.
Ya aşağı atlayacağım.
Allah! Firacher çıldırdı. Ben uyumam lazım. Uyumazsam öleceğim. Ben ekranı göremiyorum. Bensiz devam edin. Ya da geleyim mi ben de?
Tamam tamam ben ölmeyeyim.
İniyor mu? Geliyorum.
Gel gel bir anda gel bir anda.
Aa, öldüm ben ya. Tamam, diğer katlar izleyelim. Pro Memo, Pro Killer. Evet.
Tamam.
Beyler nasılsınız?
Uzak dur abi.
Ne yapıyorsunuz? Şu an sizi izliyorum kayıtta.
En üst kattayız abi.
En üst katta. Rahatsınız tabii. Bütün yemekleri niye yediniz lan siz?
Abi yemek az geldi ya.
Abi,
Aşağıda herkes açlıktan ölüyor.
abi işte
Bana bıçak geldi. Halat atıp en üst kata çıkmaya geldiydim. Halatı yanlış koymuşum, öldüm.
fark ettik abi biz.
Aa, biri daha düştü.
<laughs> Yusuf da atladı. Evet, sizin durumlar iyi bakalım.
Dur 5 kişi kaldık.
Başka kim hayatta? Agi tek başına kalmış. Bakalım yemek geliyor mu en üst kata?
Oo ziyafet geldi.
Oy.
Oy, ziyafet çekiyorlar.
Ziyafet geldi.
Hiç yemek görmedim biliyor musun?
<chuckles>
Açlıktan herkes birbirini öldürdü aşağıda. Bunlar ziyafet yapıyor.
Biz burada keyifteyiz valla. <chuckles>
Oh budugam. Oh hamburger gömüyor.
Ha. Ahmet, Firacher.
Evet tamam. Ben duyuyorum, kafamdan konuşuyorum ben.
Kanka senin gaz...
He?
Evet senin gazına geldik atladık. Allah belanı versin. En alttayım lan şu an.
Bir şey değil mi?
Yemek yok.
Yukarıda o kadar çok yemek var ki hepsini yedi birinci kattakiler.
Ama %22 açlığım.
Eğer Frabzi'nin sesine git, ses sohbetine onunla takım olalım mı de. Alt kata gelsin beraber savaşın.
Beraber savaşın mı?
Discord'dan sesine git Frabzi'nin. Aa 5. katta. O aynı sestesin oğlum, o adamla konuşuyorsun ya Discord'dan.
Evet konuşuyoruz biz abi.
He tamam. Ben bir Hagici'ye bakayım. Yaşayanlar kimler var? Rockeller'la Arda yaşıyor. Hagi yaşıyor. Frabzi yaşıyor. Evet bir Hagi'ye uğrayalım. Evet Hagi seni izliyoruz. Son durum ne? Tek başına kaldın.
Vallahi tek başımayım, hala tek başımayım. İnşallah yemek çıkar da yaşarım.
Birinci kattakiler her şeyi yedi. Ben sana öyle diyeyim, yemek gelmeyecek.
Yemin et.
Aa yememişler. Çok şanslısın. Yemekle aşağı gitme. Aşağıdakilerin kılıcı var, seni öldürebilirler. Dikkatli ol.
Ben zaten Frebziz falan filan var. Kalbi yok var orada. Orarlar beni.
Platformda alt kata inebilirsin ama aşağıda herkes açlıkla birbirini öldürdü. Açlıktan.
<chuckles> Gördüm zaten. Birbirlerini yiyorlardı.
<laughs>
Allah bela. Ben burada tek başıma takılıyorum ya.
15 saniye sonra etkinlik başlıyor. Eğer yer çekimi etkinliği gelirse en üst kata kadar zıplayarak gidebilirsin.
Oo.
Öyle bir özellik var yani, yapabilirsin. Evet, birinci kattakileri ziyarete gidiyorum. Aa Doğan Niyete yaşıyormuş. Hagi yaşıyor. Ben şunları bir ziyaret edeyim. Evet zenginler aşağı çok yemek yollamışsınız. Herkes karnını doyurdu.
Abi ben öldüm ya.
Bu öldü ya.
Aa adamı öldürdün mü?
Hastalık geldi bana.
Hastalıktan. Yok hastalıktan öldü.
Hastalıktan öldüm.
Aa zehirlenmiş yemekten. Aa işte öyle bize yemek vermezseniz açlıktan geberirsin böyle.
Ah be. <laughs> Bana bir şey olmaz ben.
Çok yedik ya.
Aa yine mi süt ya?
Arda, Brokili sen öldün. Sessiz sohbetten çık. Başka birileriyle takım olabilirsin Arda.
Ben info veriyordum yerde.
Aa,
Ölenler sessizden çıkıyor. Evet beyler.
Efendim?
Takımsınız.
Evet.
Niye ayrısınız?
Çünkü ben düştüm malım ben.
Bir zıpla bakayım. Zıplama etkinliği geldi mi? Ha yok. Yer çekimi etkinliği falan var. Yer çekimi şey oluyor. Üst kata kadar zıplayabiliyorum. Birinci kata kadar.
Oo çok iyi.
O gelirse ama. Eline bazen halat geliyor. Bir üst kata tırmanabiliyorsun.
Ha.
Akıl sağlığınızı koruyun. Sizin takım...
Allah aşım %20 kaldı, öleceğim ben.
Diğer takımlar hakkında bilgi vermeyeceğim. Kaç takım kaldı, kaç kişi yaşıyor söylemeyeceğim. Flör 1 yanıyor. Arda ölecek platform inmezse. Yanıyor şu an. Arda yanıyorsun. Alt kata gitmen gerekiyor Arda. Aha. Yanan kattan kurtuldu. Ugi ile mi takım oldun?
Evet.
Ugi kaçıncı katta?
Ya.
6.
Ya yalan söylüyorsa? Sen alt kata kadar in aç kal geber diye uğraşıyorsa?
Hocam.
Yo, ben burada çok güzel yaşıyorum ya hayatımı.
Şu an en üsttesin bak. Aşağı gitme. Aşağıdakiler yukarı gelemez. Kavga edemezler. Bak burada halatın var. Bir üst kata da çıkarsın.
Hocam beni öldürürsen
Abi beni izliyor musun şu anda? Beni izliyor musun şu anda?
Arda bütün yemekleri ye, aşağıdakiler açlıktan ölsün.
Tamam.
Hayır hayır, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Hagi'ye iki tane bırak. Hagi'ye iki tane bırak. Hepsini ye.
<chuckles> Beni görüyor musun?
Ya da bekle.
İzlesene beni oyunda.
İzliyorum.
Bak.
Oo tamam ama aşağıdakilerin silahı da olabilir. Bilemiyorsun.
Nasıl yani? <chuckles> Silah da mı var oyunda?
Senin yok mu silahın? Senin de kılıcın var. Belki adamın da kılıcı var.
Aşağı hacı.
Ha, olabilir. Ama benim bir de bu var.
Etkinlik saati. Flör 6. Flör 6'ya ne oluyor? Aha Hagi yanıyor. Hagi.
Lan yanıyor muyum? Aşağı mı atlayayım?
Canın full mü? Atlama, atlarsan ölürsün.
Evet. Neredeyse full ye.
Tamam. Üçe kadar indim bile ya.
Platform geldiği an platformla birlikte hemen aşağı inmen gerekiyor.
Yaşamak hacı hacı. Hacı.
Alt kata inme Arda. Alt kat yanıyor. Canın bir saat inme aşağıya. Aşağı inersen yanarsın. 2-3 tane yemek var. Ölmezsen Hagi.
Lan platform gelmeden önce ben öldüm zaten. Bu ne?
Yemek ye bari aşağıdakiler ölsün.
Hacı oldu.
<chuckles>
Kendinle birlikte onları da götür. <laughs> Evet Hagi öldü.
Hı. Son ekmeği de yiyemedim ya.
Hacı da öldü ya.
Alt kat yanıyor işte arada, yapacak bir şey yok. Ne yapıyorsunuz?
Kaç kişi aldı?
Kaç kişi mi kaldı?
Ahmet abi kalbi yok kendi galiba ya.
Evet, spoiler ver.
Biri yandı. Birileri yandı. Yukarıda birkaç kişi daha var. Sen en alt kattasın. Cehennemin dibindesin.
Ha.
Abi bir dakika. Söylemiyor musun sen kaç kişi kaldığını?
Platform yukarı çıkarken platforma binmeyin. Böyle 500'le falan uçarak gittiği için parçalanıyorsun. Aha.
Oo.
Hayır. Tamam şeye dal.
Aha.
Arda'yı, Arda'yı, Arda'yı.
Aynı sestesiniz şu an. Dördü. Hepimiz aynı sesteyiz. Evet.
Grevze Arda'ya. Arda'ya kanka.
Tamam.
Oo.
Evet. Hadi bakalım.
Adam katana çek.
Oy. Hadi hadi.
Epic fight.
Oğlum takımsınız, birbirinize yardım etsenize.
Vur biraz sonra ben geleceğim. Dal dal korkmadan dal. İki kişiyiz.
Ardan can az değil mi?
Az. Bacakları yok lan Arda'nın.
O yandıydı. Bacağını kesmişsiniz adamın.
Kolunu kesebilseydik.
Ya hayatımda gördüğüm en kötü PvP'ye sahip adamsın ya.
Aa, kolu kesildi.
Hadi lan hadi lan. Oğlum adamın kılıcı var lan.
Elindeki kılıç aslında çok güçlü ama.
Aa.
Öldüm.
Aa.
Tamam.
Bir kişi hayatta kalmak zorunda yoksa o da yanacak.
Aa.
Herkes öldürür sevdin. Gel şu yatakta
O adamın kalbi yok.
son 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 sözlerim dur son sözlerim.
Onu deş.
Lan dur son sözüm amına koy.
Tamam.
Evet.
Lütfen kalbimden öldür çünkü benim kalbim yok.
Tamam.
Aşağı atla lan. Ne var? Aga be, Frabzi kazandı, evet güzel.
Olmuyor.
Helal olsun. Çünkü
Şimdi herkes üstteki odaya gelsin, yeni bir şeye giriyoruz.
tamam.
Tamam.
Fribzi başından beri beni satmadığı için ve oyunun başından beri takım olduğu için ve sırt sırta savaştığımız için ona bu oyunu layık gördüm. Aynı Squid Game'deki gibi.
Ben olsam kılıç varken keserdim seni.
Çok gizli bir şey diyeceğim Firacher.
Evet.
Lan oğlum canım azdı yoksa sikseler salmazdım lan.
<laughs>
Zaten belliydi. Adamın canı tek Ha, sallıyorum artık ya.
Zaten şansı yok, bari şey yapayım.
Bari gideyim.
Aynen.
Oyuncu 456 mısın lan sen?
Bari.
Şu anki Discord sunucusu duruyor. Ben bu videoyu attıktan sonra eğer bu videoya katılmak isteyen olsa gelsin. VIP sunucu kurdum. Tekrar video yaparsak bu sefer 30-40 kişi falan girip ortalığı karıştırabiliriz. Discord sunucusu. Bu sunucunun linkini açıklamaya koydum. Oradan katılmayı unutmayın. Görüşürüz.